Evet, bugün şekersiz kırkıncı günüm. Bu kırkıncı günün şerefine böyle deniz kenarı bir yerde çekim yapmak istedim. Size hem böyle kırk günüm nasıl geçti bundan bahsetmek istiyorum. Hem de biraz bağımlılıklarla ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü bu şeker olabilir, alışveriş olabilir, alkol, yasaklı madde, sigara. Aslında bunların hepsi yerine ne koyarsak koyalım bağımlılık maddeleri. Yani beyin kötü hissettiği duygudan kaçabilmek için kendine bir haz kaynağı arıyor. Ve bu haz kaynağı olarak da işte bazen şekeri koyuyor, bazen sigarayı koyuyor, bazen yemeği koyuyor. Bu çoğunlukla çeşitlendirilebilir. Biz de kötü duygularımızdan kaçmak istediğimiz zaman bize iyi gelebilecek bir haz nesnesi seçerek onu e, çoğunlukla tüketebiliyoruz veya eyleme döküyoruz. Yani o kötü gelen duygudan bir şeyi aşırı derecede yaparak eyleme döküyor oluyoruz ve bu da e, bir bağımlılık temelini oluşturmuş oluyor. kırk gün öncelikle biliyorsunuzdur, Instagram'da da paylaşıyorum. Böyle benim için şaşırtıcı geçti. Ben hayatımda ilk kez böyle bir şey yaptım. Ve e, ilk iki gün çok ciddi derecede baş ağrısı çektim. Sonrasında e, uyku sorunları çektim. Yani böyle sürekli bir uyuklama hali oluyordu. Gece uyuyamıyordum. Gün içinde sürekli bir uyuklama halim oluyordu. İlk iki gün, üç gün bu şekilde geçti. Sonrasında müthiş baş ağrıları çektim. Çünkü ben şekeri kademeli olarak bırakmadım. Bir anda kestirip attım. Ve dolayısıyla da e, tabii ki böyle bir anda vücuda verdiğim şeyi bir anda vermeyince böyle tepkiler oluşmaya başladı. E, toparlayayım. Çoğunlukla en dikkatimi çeken şey alerjilerimin azalması, aşırı derecede azalması. Yani benim burnum zaten doğuştan e, deforme olduğu için zaten bir nefes alma sorunum oluyordu. Fakat e, şekeri bıraktıktan sonra burnumun yüzde yetmiş yüzde seksenlere kadar açıldığını hissettim. E, tat duygum değişti. Yediğim şeylerin tadını daha iyi alabildiğimi fark ettim. Ve e, egzamalarımda azalmalar oldu. Ben bunları işte hava soğuk o yüzden oluyor ya da cildim kuru o yüzden oluyor zannediyordum. Fakat şekeri, paketli gıdayı bırakınca egzamalarımda da bir azalma olduğunu fark ettim. E, kilo verdim ama önceliğim bu değildi. Önceliğim e, vücudumdaki kan şekerini dengelemekti. Bunu yaparken tabii ki sağlıklı beslendim. Ama benim en dikkatimi çeken nokta ayran kısmı oldu. Ee, çok fazla ayran tükettim ve ayran tükettikçe e, tokluğumun arttığını, kan şekerimin dengelendiğini, şeker istediğim zamanlarda ayran içtiğim zaman kendimi daha iyi ve tok hissettiğimi fark ettim. Şimdi bunlar işin biyolojik kısımları. Psikolojik olarak geldiğimizde de sürekli, yani ben otuz iki yaşındayım ve otuz iki yıldır hep şekerle beslenen birisi olarak, abur cuburları, paketli gıdaları çok seven birisi olarak bir anda kestirip atmak tabii ki benim için de çok zor oldu. Bunu kademeli olarak bilerek yapmadım. Çünkü bir anda kestirip atmam gerektiğini biliyordum. Çünkü kademeli olarak yapsam da sonuç olarak o vücuda giriyor mu? Giriyor. O yüzden e, Bunu yaptıkça gün içinde daha dinç, enerjik olduğumu fark ettim. Fakat zaman geçtikçe böyle otuzlu günlerin sonuna doğru, pardon yirmili günlerin sonuna doğru böyle otuzların başında aşırı derecede kendimi böyle kötü hissettiğim, gergin hissettiğim dönemler oldu. Bunu da tabii ki şekere bağlıyorum. Yani ben o dönemlerde eğer herhangi bir şeker orucuna girmemiş olsaydım ne olacaktı? Yine bir şekerli gıda yiyip kendimi sakinleştirecektim, yatıştıracaktım. Yani şekerli besinler aslında benim öfkemi, yorgunluğumu alan ve kendi duygularımı düzenlemede yardımcı olan bir araç haline gelmiş. O zaman buradan şunu anlayabiliriz. Bağımlılıkların temelinde insanı kötü hissettiren duygusundan kaçışı vardır. E demek ki duyguyu düzenleyemediğimiz için bağımlılık geliştiriyoruz. Yani bizim herhangi bir bağımlılığımız varsa bakacağımız ilk şey hangi kötü duygudan, hangi bana kötü hissettiren duygudan kaçmak istiyorum, bunu bulmaktır. Ve sonrasında da bu duyguyu nasıl düzenleyebiliriz? Benim bu noktada en çok işime yarayan şey hayatımda sporu arttırmak oldu. Haftada üç gün, dört gün spora gitmek ya da böyle sahil kenarına gelip yürümek benim böyle e, bedenimde biriken e, olumsuz duyguları, böyle kaslarımın arasında biriken gerginliği atmada beni e, rahatlattı, bana yardımcı oldu ve dolayısıyla da benim bu tarz bağımlılıklara ilgimin azaltmasına da neden olmuş oldu. E, yine canım istiyor mu? Yani yüzde yirmi, yüzde otuz oranlarında istiyor. Hiç istemiyor diyemem. Fakat bununla başa çıkabiliyorum. Çünkü eğer bunu bozarsam bir oruç gibi düşünün. Tekrardan başa saracağım. Şu an kırk gün geçti. kırk gün böyle bir emek vermişken bunu sıfırlamak istemiyorum. Hedefim ilk etapta altmış gün. Fakat zaman ilerledikçe aslında altmış günde geçince tamamen hayatımdan çıkarmaya niyet ediyorum. Çünkü işte bazen arkadaşlarım diyor ya diyor şeker beynimizin ihtiyacı değil mi? Aslında yememiz lazım, kullanmamız lazım vesaire. Aslında beynimizin hatta bedenimizin böyle bir ihtiyacı yok. Biz büyük ihtimalle işte şeker üreten firmaların reklamlarına maruz kalarak, mısır gevreklerinin, mısır gevreği firmalarının reklamlarına maruz kalarak hep işte kahvaltı yapmalıyız, hep şeker yemeliyiz, hep beynimizin ihtiyacı var, bu tarz şeyleri tüketmeliyiz gibi bir bombardımana tutulduk ve bunu normal zannettik, normalleştirdik. Oysa ki bizim aslında bakıldığı zaman bedenimizin şekere ihtiyacı yok. Şeker boş bir kalori. Bunu tabii ki araştırarak konuşuyorum. İzlediğim videolarda, okuduğum makalelerde hep aynı cümleler geçiyor. Şeker vücuda girdiği zaman insanı iç dünyasından kopartıyor. Çok yüksek bir enerji veriyor. Fakat zaman ilerledikçe enerjiniz bir anda düşüyor. Mesela bu bana şeker öncesi sporlarda çok fazla oluyordu. Yani ben şekerli bir şey yiyip spora gidiyorum. Gidene kadar böyle yarım saat falan iyiyim. Sonrasında aşırı derecede enerjim düşüyordu. Ne olduğunu anlayamıyordum.
Dolayısıyla şeker aslında boş bir kalori, bedeninizin buna ihtiyacı yok. Evet, haz almak için var. Haz odaklı bir şey yapmak istiyorsanız var. Fakat onun dışında aslında hiçbirimizin şekerli besine ihtiyacı yok. Ta ki onu unutana kadar. Ben bu süreçte unutmak için işte meyve yemedim, kuru yemiş yemedim. Böyle tamamen bedenim şekeri unutsun istedim. otuz gün, otuzuncu günlerden itibaren meyve tüketmeye başladım. O da böyle daha ekşimsi meyvelerdi. Ee, yani özetle benim kırk günüm böyle geçti. Zorluyor mu? Evet, aralarda zorluyor. Yıllardır e, tükettiğiniz bir bağımlılığı ve ben hani alkol kullanmıyorum, sigara kullanmıyorum, başka herhangi bir bağımlılığım da yok. Tek e, olumsuz duygularımı aktardığım tek bağımlılığı da elimden alıyor olmak e, tabii ki bazı noktalarda beni e, zorladı. Fakat alet çantama sporu kattım. E, farklı hobiler edindim. E, arkadaşlarımla görüşmeleri, aktiviteleri arttırdım. Yani bir parça alet çantamı renklendirdim. Çünkü önceden alet çantamda sadece abur cubur yemek vardı, şeker, şeker tüketmek vardı. Siz de bu şekilde faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün böyle farklı bir ortamda farklı bir video çekmek istedim. Aslında ilk onuncu günü çekmiştim sanırım. Böyle on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış şeklinde çekmeyi düşünüyordum. Fakat o videoları çekmeye hem vaktim olmadı hem de anlatacağım şeyler çok farklı değildi. O yüzden böyle biraz daha biriksin istiyorum. Belki altmış günün sonunda, belki böyle iki ay sonra, üç ay sonra tekrar böyle bir video çekerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer siz de şekeri bıraktıysanız hayatınızın herhangi bir döneminde veya bu döneminde deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.